Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni videoyla karşınızdayım. Bu videomuzun konusu Shopify web sitenizde kargonuzu nasıl ücretsiz hale getirebilirsiniz veya belirli bir tutar üstüne nasıl kargoyu ücretsiz yapabilirsiniz, bundan bahsedeceğim. Video içeriğine geçelim. Geçmeden önce de kanala abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı, ekstradan yorumlar kısmına da aklınıza takılan soruları sorabilirsiniz. Video içeriğimize geçelim. Öncelikle Shopify web sitemize giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra herhangi bir ülkeye satış yapıyor olabilirsiniz. Bunu ücretsiz kargo şeklinde nasıl sunabilirsiniz? Bundan bahsedeceğim. Ayarlar butonumuza tıklıyoruz. Buradan kargo teslimat sekmesine geliyoruz. Geldiğimiz gibi bizim ürünlerimizi nereye gönderdiğimizle ilgili tüm alanlar, tüm ülkeler burada çıkıyor. Yönet diyoruz. Burada biz ürünlerimizi nereye gönderiyoruz? Almanya'ya, Türkiye'ye ve ekstradan dünyanın geri kalanına ürünlerimizi gönderdiğimizi söylüyoruz. Biz burada kargo fiyatını standart üç yüz yetmiş T L, Türkiye'de ise ücretsiz, Almanya'ya ise gönderimde elli T L yapmışız. Peki biz bunu nasıl değiştirebiliriz? Sağ taraftan ücreti düzenle diyerek biz burada standart gönderimi elli T L yapıp ekstradan koşul ekle diyerek mesela belirli bir fiyat üstüne veya belirli bir alışveriş üstüne kargoyu ücretsiz de yapabilirsiniz. Mesela koşullardan birisi ne yapalım? Sipariş fiyatına göre minimum tutar yetmiş T L olduğunda direkt sıfır yazarak ücretsiz hale çekebilirsiniz. Şu an ne oldu? yetmiş T L ve üzerine ücretsiz. Peki yetmiş T L altına kaç para? Hemen ücret ekle diyoruz. Hatta şunun da ismini de şöyle ücretsiz, pardon, klavye değiştirdim. Biraz farklı geliyor. Ücretsiz kargo. Ücret ekle diyerek bunu da ekstradan ne yapalım? on T L yapalım. Pardon. Ücret adı şöyle. Kargo on T L yapalım. Herhangi bir koşul eklemiyoruz. Bitti dediğimizde kaydet diyelim. Artık ne oldu burada? Almanya'ya gidecek kargomuz yetmiş T L ve üzeri ise ücretsiz, yetmiş T L altı ise on T L ekstradan kargo bedeli alacak. Peki komple kargoyu bedava yapmak istiyorsanız ne yapmanız gerekiyor? Buradaki fiyatımızı silelim. Ücretsiz kargo sekmemize tıklayarak ücreti düzenle dediğimizde buradan koşulları kaldırıyoruz ve fiyatı siliyoruz. Pardon, yine kaydedemedik. Şuradan koşullarımızı kaydedip fiyatı da sildik. Bitti dediğimiz gibi otomatik olarak Almanya'ya gönderilerimizin hepsi ücretsiz olarak gidecektir. Sağ taraftan yine kaydet diyerek ülkeye göndereceğimiz kargoları ücretsiz hale getirebiliriz. Ekstradan bir şey daha not düşmek istiyorum. İndirimler sekmesine geldiğimizde buradan indirim oluştur dediğimizde gördüğünüz gibi ücretsiz kargo indirimi de var. Yani bu ne demek oluyor?
Eğer müşteriye indirim vari biraz e, daha böyle dikkatini çekmek için bir e, ücretsiz kargo sistemi kullanmak istiyorsanız buradan kod şeklinde oluşturabilirsiniz. Yani otomatik olarak sistemsel ücretsiz halde değil de yani müşterinin dikkatini çekmek için a, belirli bir tutar üzerine ücretsiz kargo seçeneğini görebilmesi için buradan kargo indirim kodu oluşturabilirsiniz. İndirim kodumuzu mesela şöyle free shipping yazabiliriz. Ücretsiz gönderim yaptık. Ama kodumuzu nerede kullanacağız? Tüm ülkelerde mi kullanalım yoksa seçili ülkelerde mi? Almanya seçerek yine aynı şekilde Almanya'yı ayırabiliriz. Biz tüm ülkelerde diyelim. Peki belirli bir tutarın üzerine kargo kargo ücretlerini hariç tut diyor. Biz yine belirli bir tutar atayarak o tutarın üstünde ancak kargoyu hariç tutabiliriz. Yok, hayır. Öyle bir şey de yapmayacağız. Satış kanalları point of sale diyor. Yani bizim farklı alanlarda satış kanallarımız olabilir. Şu an biz online mağazada kullanacağımız için ekstradan ikinci kanalımızı seçmemize gerek yok. Minimum gereklilik atayabiliriz. Minimum gereklilik şöyle. Az önce gösterdiğimiz yetmiş T L üzeri ücretsiz yapabiliriz. Bunu da atamıyoruz. Tüm müşteriler mi? Belirli müşteriler mi? Dilerseniz belirli müşterilere atayabilirsiniz. Ne gibi? Kayıt olanlara özel mesela. Hani bu şekilde sınıf ayrımı yapabilirsiniz. Ekstradan bu ücretsiz kargoyu sınırlayabilirsiniz. Yani şöyle diyebilirsiniz. Instagram'dan bir reklam yapacaksınız. İlk alışverişinizde ücretsiz kargo diyebilirsiniz. Müşteri başına tek kullanımla sınırlarsanız bir müşteri ilk siparişinde ücretsiz olarak kullanacaktır bunu. İkinci siparişinde otomatik olarak kargo ücretiniz neyse onu kullanacaktır. Ekstradan buradan ürün indirimleri ve sipariş indirimleri diyor. Ürün indirimlerini seçtiğimizde gördüğünüz gibi şu an birleştirmek üzere herhangi bir ürün indirimimiz yok diyor. Ekstradan bir ürün indirimiyle birlikte bu sistemi de kombine edip birlikte kullanabilirsiniz. Bizim herhangi bir ekstra bir indirimimiz yok. Buradan bunu da kapatıyoruz. Belirli bir tarih vererek de bu tarih ve saat sonrası bunu sonlandırabilirsiniz. Bu şekilde seçtiğimizde artık kaydet diyoruz. Pardon, buradan ülkeleri tekrar seçelim. Kaydet dediğimizde Shopify'in en güzel, en sevdiğim yanlarından birisi bir indirim kodu oluşturduktan sonra size bunu özetliyor. Gördüğünüz gibi özet, free shipping, kargo kodumuz. Tür ve yöntem, ücretsiz kargo ve kodlu çalışan bir sistem. Ayrıntılar, tüm ülkelerde ücretsiz kargo, tüm ürünler için minimum gerek yok vesaire vesaire. Burada gördüğünüz gibi kargo indirimini bir kod haline getirdik ve otomatik olarak müşterilerimiz artık bu sistemi kullanabilir. Yani indirim kodu oluşturmak, pardon indirim kodu diyorum, ücretsiz kargo kodu oluşturmak bu kadar basit ve ürünlerinizi ücretsiz yapmak cidden bu kadar Shopify'de basit. Aklınıza takılan soruları yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Ekstradan videoyu beğenip paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.